Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir T Y T günlüğümde sizlere neler yaptığımı göstermek istedim. Bugün de yedi saat yirmi dakika çalışmış oldum ve üç tane T Y T genel denemesi çözmüş oldum. Bunlardan birisi daha öncesinde Jüpiter serisinde iki tane çözmüş olduğum denemelerin bu sefer Otorite serisini çözdüm. Bir tanesi oydu. Gayet güzel ve kaliteli bir deneme sınavıydı. Bir diğeri daha öncesinde Periskop yayınlarının mor denemesini çözmüştüm. Bu sefer yeşil denemesini çözmüş oldum. Tıpkı önceki gibi çok güzel kaliteli yayıncılıklardandır yine zaten. Ee, Ö S Y M tıpkı basınları da var. Ona da geçeceğim zaten. Bir sonraki ise T Y T Türkiye Geneli Galaksi serisi kurumsal deneme. O da gez-, e, evrensel iletişim yayınlarından diyebilirim. Türkiye geneli olduğu için sorular daha farklıydı ve Ö S Y M tipine daha yakındı diyebilirim. Bunlarda da genelde klasik olarak gördüğümüz deneme sorularından oluşuyordu diyebilirim. Ve şunu fark ettim kendimde, deneme çözdükçe hızım artıyor, deneme çözdükçe bildiğim sorular artıyordu. Her seferinde gerçekten daha fazla bildiğim konular, bildiğim sorular, hatta artık böyle atıyorum matematikte bir sorunun şeklini görünce bile o şekil üzerinden nasıl gidebileceğimi anlayabiliyorum. Çünkü biliyorsunuz Bilgi Sarmal'ın şöyle branş denemelerini çözmüştüm. Ve ayrıca her gün genellikle en az iki tane T Y T genel denemesi çözüyorum. Ee, genellikle üç tane çektiğimi biliyorsunuz zaten. T Y T genel denemelerini çöze çöze ve branş denemeleri çözmüştüm matematikte. Bilgi sarmalı bitirmiştim. Bilgi sarmalını da çöze çöze artık mesela matematikte böyle soru tiplerine göre ilk böyle refleksleri kendimde oluşturabiliyorum. Yine geometride aynı şekilde. Geometride şu an hiç net yapamıyorsanız bile en azından bir iki deneme sonrasında kendinize çok çok şey katacağınıza emin olabilirsiniz. Çünkü genellikle soru tipleri, aa mesela bunda üçgen var, diğerinde üçgen yok. Tamam yok ama genelde o üçgendeki bağlantıyı kullanıyorsun. Örneğin mesela üç, dört, beşin özel üçgen olduğunu bileceksin. üç, dört, beşin katlarını bileceksin. İşte altı, sekiz, onu bileceksin. dokuz, on iki, on beşi bileceksin. İşte on iki, on altı, yirmiyi bileceksin. Bu onların katı ya. Bunları bileceksin. Genelde bu deneme sınavında çıkıyor. Hatta bunları, e, bunlardan oluşan bir video çekebilirim. Hatta biraz şimdi de bahsedeceğim. Mesela geometride genelde özel üçgenler çok çıkar. Onun dışında üç yüz altmış bölü n'den dış açıyı bulup yüz seksen eksi, e, o bulduğum üç yüz altmış bölü n'i çıkardığımda iç açıyı bulmalı olaylar. O özellikle düzgün beşgen ve düzgün altıgen olayları çok çıkıyor. Eğer onlarda her tarafa çizgiyi çekmezseniz, yani hepsinin eşit olduğunu göstermezseniz olaylar çok çok karışabiliyor. Ama o çizgiyi çekince genelde, e, onların içinde bir ikizkenarlık çıkıyor oluyor. O zaman Şöyle bir bahsedeyim. Mesela geometride birincisi atıyorum. İşte ne çıkabiliyor? Ee, işte bu düzgün çokgen, beşgen olayını bileceksiniz. Bu olay mesela çıkar. Bunun yanı sıra işte düzgün üçgenler, e, özel üçgenler pardon, bunlar her seferinde çıkar. Üçgende benzerlik her seferinde çıkar, kullandırtılır. Ya da bunun yanı sıra hacim hesaplamaları, küpün hacmi, dik, e, dikdörtgenin hacmi, bunlar her seferinde çıkabilir. O silindir, silindir olayları çıkabiliyor. Genellikle böyle bir tablolu şeyler oluyor. Hani e, atıyorum tablonun yeri değişmiş oluyor. İlk uzaklık son uzaklık arasındaki en kısa mesafeden o hipotenüs olayları çıkabiliyor. Genellikle denklem kurmalı olaylar da çıkabiliyor. Hani kenarları bulmaca, rafa kitap sığdırıyorum atıyorum. Onu her bir kenarını bulup hacmini buldurtabiliyor. Bunlar geometri için önemli. Matematik için denklem kurmayı bileceğiz. Yani bilmek zorundayız. Problem yapabilmek için o birinci dereceden bir, bir denklem temelimizin çok iyi olması gerekiyor. Oran orantı temelimizin iyi oturmuş olması gerekiyor ki o kat ilişkileri üzerinden denklemleri güzelce kuralım. Bu problemler için önemli olmuş oluyor. E, matematik için ve geometri için genelde matematik için problem bilen yirmi netin üstüne çıkacak. E, geometri için şu dediğim o e, birkaç tane üstüne bastırdığım olayları bilenler geometride zaten on sorudan altı neti garanti olarak yapacak. Türkçe her gün paragraf denemesi çözersek yani netimizin yirmi beş üstü olmaması için hiçbir sorun yok. Fen, kimya ve biyoloji kolay bir video serisini izleyerek bile hemen kendinizi geliştirebilirsiniz. Fizik açısından fizik öyle hemen geliştirilecek bir şey değil. Her gün o kadar çok soru çözmemiz gerekiyor mu? Diyemeyeceğim ama konuları güzel kavramanız ve bol örneklerini bilmeniz gerekiyor. Çünkü atıyorum mesela kimyada kimyasal tepkime sorularında bir formülle ilerliyoruz. Ama e, fizikte de belki mesela atıyorum potansiyel enerji için bir formül var ama birçok deney üzerinden olabileceği için farklı olaylar meydana gelmiş oluyor. Biraz daha artık denemelere gire gire görmüş olmamız gerekiyor. Sosyal için de biraz da okuduğumuzu anlamamız, yorum kabiliyetimizin gelişmesi gerekiyor diyebilirim. Zaten e, bunun için de bir video ayarlamış olacağım ileriki zamanlarda. Denemelerde hangi tarz sorular çıkıyor, hangi konuları çalışırsa, çalışırsak kendimizi daha çok geliştirebiliriz diye bir video çekmiş olacağım. O zaman bugünkü günlüğümün de sonuna geleyim. Bugün üç tane T Y T genel denemesi çözdüm. İlerleyen zamanlarda açıklandığında bunların da netlerini sizlerle paylaşacağım. Her geçen gün daha iyi gidiyor. Bunlarda da ortalama bir doksan beş net üstünde bekliyorum diyebilirim. O zaman e, bugünkü T Y T günlüğümde de yedi saat yirmi dakika çalışmış oldum. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz ortalama iki saat kırk beş dakika veriliyor. Yani erken bitirmiş olduğumu görebiliyorsunuz buradan zaten. yedi saat yirmi dakikada üç deneme çözmüşüm. Zaten nasıl erken çözdüğümü de iki saatlik Study With Me videosunda anlatmıştım sonlarına doğru. İsterseniz de oradan gidip bakabilirsiniz. O halde bugünkü çalışma günlüğümün de sonuna gelmiş bulunuyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.